Yunan askeri sekiz yaşındaki çocuğu plastik mermiyle vurdu. Edirne'nin Meriç ilçesinde devriye görevi yürüten Hudut Kartalları askerleri askeri yasak bölgede Meriç Nehri üzerinden kaçak olarak Yunanistan'a geçmeye çalışan dokuz kişilik Suriyeli göçmeni yakaladı. Askerlerin yaptığı incelemede göçmenler arasında bulunan Gazin Abdu adlı kız çocuğunun silahla vurulduğu belirlendi. Hastaneye götürülen Abdu'nun yapılan muayenesinde Yunan askerlerinin açtığı ateşten ayağından iki plastik mermiyle vurulup yaralandığı belirlendi. Tedavisi yapılan Abu ve ailesi Edirne Göç İdaresi Müdürlüğü'ne götürüldü. Yunan askerlerinin açtığı ateş ile plastik mermiyle yaralanan Gazin Abdu, Türk askerlerinin kendileriyle çok iyi ilgilendiğini ve hastaneye götürüp tedavi ettirdiğini söyledi. Yunan askerinin daha önce de vurduğu ve nehir ya da deniz sularında ölüme terk ettiği botlarını patlattığı göçmenleri tüm Türk askeri kurtarmıştı. Abdu'nun ağabeyi Hazar Abdu Avrupa ülkelerine gitme hayaliyle yola çıktıklarını belirterek herkes Avrupa'ya gidiyor. Şansımızı deneyelim dedik. Biz de gidelim dedik. Yunan askerleri tarafından Yunan sınırında bizi vurdular. Kardeşim ayağından iki mermiyle vuruldu. Daha sonra bize hakaret ettiler. Kötü sözler söyleyerek dönün dediler. Türk askeri bizi aldı, karakola getirdi. Daha sonra hastaneye götürdüler. Kardeşimin tedavisi olundu diye konuştu. İzmir'de dilencinin üzerinden sekiz altın dört bin lira para çıktı. İzmir'in Karşıyaka ilçesinde dilencilik yaparken yakalanan kadının üst aramasında yedi çeyrek ve bir yarım altın ile dört bin altmış lira bulundu. Karşıyaka Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre zabıta ekipleri cami çevrelerinde dilenenlere yönelik denetim yaptı. Dilencilik yapan kişiler işlem yapılmak üzere zabıta müdürlüğüne götürüldü. Bostanlı Beşikçioğlu Camisi önünde dilencilik yaptığı öne sürülen E Ö'nün üzerinden yedi çeyrek, bir yarım altın ile dört bin altmış lira para çıktı. Dilencilerin topladıkları çeşitli miktardaki tutanakla el konuldu. Dilencilere Kabahatler Kanunu kapsamında yüz seksen yedi şehir lira ceza kesildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde sivrisinek sürüleri yüzlerce at ve ineğin kanlarını emerek öldürdü. Hayvanlar doğrudan onları kansız bırakan ve deri altı kanamalarına yol açan çok sayıda ısırığın yanı sıra böceklerden uzaklaşmak için sürekli hareket etmelerinin yol açtığı bitkinlik yüzünden de ölüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Louisiana eyaletinin Laura kasırgasından sert bir şekilde etkilenen bölgeleri şimdi de çok sayıda çiftlik hayvanını ısırarak öldürecek kadar büyük sürüler halinde gezen sivrisineklerle mücadele ediyor.
Ville Platte bölgesinde veterinerlik yapan Doktor Craig Fontenot'ya göre dev fırtınanın ardından bataklıkların dışına itilen hain küçük kan emiciler çoktan üç yüz ile dört yüz büyükbaş hayvanın yanı sıra birkaç atın canına mal oldu. İçine böcek ilacı sıkılabilen ağıllarda bulundukları için keçiler şimdilik kurtuldu. Ama bir geyik yetiştiricisi hayvanlarından en az otuzunu kaybetti. Kan emici sinek sürüleriyle mücadele etmek için geniş çaplı böcek ilaçlama çabaları sürüyor. Acadia Country'daki yerel Louisiana Ag Center Tarım Merkezi'nde çalışan Jeremy Hebert, ilaçlamanın böcek popülasyonlarını ciddi ölçüde düşürdüğünü ve ilaçlamanın durumu geceyle gündüz gibi değiştiğini söyledi. Öte yandan diğer ilçeler olayın gidişatının tersine çevirmekte hala zorlanıyor.